Merhaba arkadaşlar, Kuş kanalına hoş geldiniz. Yine bir güzel bir çekiliş yapmak istiyorum sizlerle sezon öncesi. 5 paket bıldırcın yumurtası göndereceğim kazanan arkadaşlara. Tabii bir kişi kazanacak, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yumurtalarımız şu an verim çok güzel. Havanın soğumasına rağmen içeri biraz sıcak bizim. Bu yüzden yumurta verimimiz halen devam ediyor. Ama yumurta verimi düşen arkadaşlar muhakkak hayvanlarını bir şekilde sıcak tutması lazım. Bunun en büyük etkeni bu. Havalar soğuduğu zaman bıldırcınlar yumurta verimini keser. Onun için sıcak bir yerde beslemeniz lazım. Neyse sözü çok dağıtmayayım. Dediğim gibi çekiliş yapacağım. Çekiliş yaptığım hayvanlar neler? Hangi hayvanlar yumurtalar daha doğrusu? Kıbrıs'ımız var. Jumbo'muz var, Japon'umuz var, Ukrayna'mız var, Çin var. Bunların yumurtalarından 5 paket yapıp sizlere hediye olarak göndereceğim. Dilerseniz hayvanları şöyle bir tanıtayım sizlere, neler var neler yok. Hangi tür hayvanlar. Şurada Japon'umuz var arkadaşlar. Burada Kıbrıs'ımız var. Burada buraya karışık yaptım ben. Karışık vaziyette olanlar. Farklı bir renk almak için aynı şekilde buraya da karışık yaptım. Burada Ukrayna'mız var. Burada Jumbo'muz var. Evet. Dün yumurtaları yükledim. Bugün yine biraz daha var çok şükür. Hayvanlarımız sağlıklı bir şekilde yumurtluyorlar. Maşallah. Yemlerini eksik etmiyorum. Yem fiyatları bu ara yükseldi, yani bayağı bir yükseldi. Ama ben yine hayvanların yemini asla ve asla kısmıyorum. Sonuçta onlar da bir canlı. Evet, bir diğer ırkımız. Şunların güzelliğine bir bakın arkadaşlar ya. <laughs> Çok güzeller. Bunlar da Japon. İçeride bir adet kekliğimiz var. Maşallah yetişiyor da. Yine bunların yumurtasından da göndereceğim size. Dediğim gibi. Şurada çıkan yavrularımız var.
Evet. Ey maşallah. Yerleri sıcak. Soba restansı kullanıyorum ben. Elektrikli sobaların restansı bu. Maşallah keyifleri yerinde. Sıcacık yer. Yemler önlerinde, sular önlerinde. Bakımları güzel. <laughs> Çok güzeller maşallah. Bazen böyle açıyorum, mayışıyorlar burada, <laughs> yatıyorlar resmen. <laughs> Burada şurada Japonumuzun yumurtaları var. Bu şekilde küçük, bayağı bir küçük yumurtaları. Şöyle. <laughs> Gerçi ki tabii kendileri de küçük. Kendilerine göre yumurtası da o şekilde oluyor. Hayvanlarımız burada. Yumurta ve yavru siparişi vermek isterseniz bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz çekiliş koşullarına geçelim. Evet arkadaşlar, hayvanlarımı tanıttım sizlere. Bunların yumurtalarını sizlere kombine edip göndereceğim. Tekrar sayıyorum. Kıbrıs, Jumbo, Ukrayna, Japon ve Çin bıldırcını. Bunların 5 çeşitlerinde hayvan var. Bıldırcın var. Bunların hepsinden kombine edip 5 paket hazırlayıp sizlere kazan arkadaşa göndereceğim. Şimdiden hayırlı olsun diyeyim. <laughs> Ne diyeyim başka. Peki yapmanız gereken ne? Çok basit aslında. Yani size herhangi bir yük de olmuyor arkadaşlar. YouTube'dan beni takip etmeniz yeterli oluyor. Peki ne yapmanız gerekiyor? Motor sesinden de anlaşılmıyor. <laughs> Yapmanız gereken nedir arkadaşlar? YouTube kanalımı takip etmeniz. Daha doğrusu destek olmanızı istiyorum ya. Yani cebinizden herhangi bir para da çıkmıyor sonuçta. Bana destek olmanızı istiyorum. Kısacası bu. Açıkçası daha doğrusu. YouTube kanalımı takip edeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra yorumlar kısmına isim, soy isim, katıldım diye yazmanız gerekiyor. Bir önceki çekilişte falan kimse yani birkaç, yani bayağı bir kişi herhalde soy ismini yazmamıştı. Bu yüzden bir çelişki oldu arkadaşlar. Soy isminizle beraber muhakkak soy isminizi de yazın. Ya aşağıya yorumlar kısmının bir üstüne açıklama kısmına link bırakacağım. İsterseniz WhatsApp'tan bana gönderin. Yine numaramı bırakacağım.
Ekran resmini katıldığınıza dair, abone olduğunuza dair ekran resmini çekip WhatsApp'tan, isterseniz WhatsApp'tan, isterseniz Facebook üzerinden mesaj atabilirsiniz. İsterseniz de Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ama muhakkak abone olduğunuza dair ekran resmi, katıldığınıza dair isim soyisim muhakkak yazmanız lazım arkadaşlar. Bunları yapmayanları çekilişe katmayacağım. Bana ekran resmi gelmediği sürece yorumlara ben katıldım falan tarzında yazan birçok kişi oldu. Bunları asla katmayacağım yani, haberiniz olsun. Çünkü diğer arkadaşların hakkına girmek istemiyorum. Siz de girmeyin. Yani şurada 5 paket yumurta için kimsenin hakkına girmeyin. Çok uzattım. Bitirmek istiyorum artık videoyu. Tekrardan söyleyip bitireceğim arkadaşlar. Açıklama kısmına ben telefon numaramı bırakacağım. <clears throat> Facebook adresimi bırakacağım. Instagram adresimi bırakacağım. Bunun üçünden herhangi birine bir şekilde bana mesaj olarak abone olduğunuza dair ekran resmini, yorumlara da isim, soy isim, soy isminizi muhakkak yazın. Dediğim gibi karışıklık oluyor. İsim, soy isim yazıp bana ulaştırın. Ulaştırmayan arkadaşları çekilişe katmayacağım. Bu şekilde videoyu sonlandırmak istiyorum. Aklıma başka bir şey gelmiyor yapmanız gereken. Eğer gelse açıklama kısmını muhakkak okuyun. Yani orada unuttuğum bir şey olursa açıklama kısmında veya yorum kısmında şey yapacağım. Tekrardan yazacağım. Orayı muhakkak takip edin. Şimdiden Osmaniye'den bu kadar diyelim. İnşallah ihtiyacı olan bir arkadaşımıza da çıkar. Faydamız olur. Yani farklı çekilişler yapmayı düşünüyorum şu anda da. Elimdeki olan imkanlarla şu an çekiliş yapıyorum. Bir önceki videomda şey çekmiştim. Kuluçka makinesi. Şimdi tekrardan yumurta çekilişi yapıyorum. Canlı hayvan göndereceğim ama karşılamanız, yol ücreti karşılamanız belki biraz sıkıntı olabilir. Bunun fazla bir maliyeti çıkmaz yumurtanın. Kargo ücret falan çok cüzi bir fiyat çıkar. Neyse, çok dağıttık <laughs> yine. Videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm arkadaşların desteklerini bekliyorum. Osmaniye'den sevgi saygılarımla.